Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz dağlar depremi engeller mi? Ve bu konuda mesela Celal Şengör'ün söyledikleri ve bunun analizi hakkında olacak. Aslında çok basit bir cevabı var. Dağlar depremi engeller mi? Evet, engeller. Hem de iyi engeller. Celal Şengör de bu konuda cerbeze yapmıştır. Yahut da bilerek e, saptırma yapmıştır. Konu bu kadar. Aslında videoyu kapatabilirim ama elbette ki izahı gerekir bunların. O zaman başlayalım. Dağlar depremi nasıl engelliyor? Dağlar depremi iki şekilde engeller. Birincisi, tektonik levhalar birbirleriyle çarpıştıkları sırada bir levha diğerinin üzerine kayıyor. Kayınca yavaş yavaş dağ oluşuyor. Dağların hepsinin oluşması böyledir. Yani aslında tektonik levhaların hareketi, yani deprem sırasında, çarpışma sırasında dağlar oluşur. Dolayısıyla dağlar depremin bir sonucudur. Fakat dağın oluşması depremin çok daha hafif olmasına sebep olur. Çünkü tektonik levhalardan birisi diğerinin üzerine doğru kaydığı için çarpışmanın şiddeti çok önemli derecede azalır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane sırada iki tane kitabı birbirine çarpıştırın. Eğer bir kitap diğerinin üzerine doğru kayarsa çarpışmanın etkisi azalır. Ama kaymadan direkt kafa kafaya tak diye vururlarsa e, çok sağlam bir çarpışma olur. İşte aynı onun gibi deprem sırasında dağ oluştuğu için depremin enerjisi dağa doğru boşalır ve bu korkunç bir depremin oluşmasına engel olmuş olur. Yani dağ depremin sonucudur ama sonucu ol- olmak suretiyle depremi engellemiş olur. Depremi adeta yutuyor, üzerine doğru çekiyor. Enerji dağ oluşması suretiyle e, boşalmış oluyor. Birincisi bu. İkincisi de şu şekilde engeller. Önceden oluşmuş olan dağlar çok büyük bir ağırlık oluşturur yeryüzü üzerinde. E, bunların bir de kökü de var. Yani iki kilometre tepeye doğru, on kilometre aşağı doğru. E, bir de dağlar ağır bir kütle. Yani yapı olarak daha ağır oluyor olabiliyorlar yeryüzünden. Dolayısıyla aşağı doğru da kökleri de olunca e, çok ağır kütleler oluşturuyorlar. İşte bunların bu şekilde ağır kütleleri baskı noktaları oluşturur ve izostatik denge sağlar. Yani deprem olduğu sırada o sarsıntıyı sönümlerler. Bunu aynı şöyle düşünebilirsiniz. Bir sofra bezi var. Sofra bezini bir tarafından sallarken üzerinde hiçbir şey yoksa o çok fena sallanır ama üzerine bir tencere olsa, bir bardak olsa, bir çatal olsa o noktalarda sarsıntı azalır, değil mi? Heh. İşte aynı öylece yoğun baskı noktaları, yoğun ağırlıklar izostatik dengeyi oluşturur ve depremi o noktalarda sönümlendirirler. Dolayısıyla bu iki yoldan dağlar depremin oluşmasını çok önemli derecede engellerler. Eğer deprem diye bir şey, dağ diye bir şey hiç oluşmasaydı Yani tabiri caizse biz yaşayamazdık muhtemelen. Yani depremlerden dolayı insanoğlu yeryüzünde yaşayamaz. Çünkü çok korkunç depremler olurdu. Çünkü dağ oluşmuyor. Ee, levhalar birbirleriyle çarpıştığı zaman çok korkunç e, sarsıntılar oluşacak. E, kezalik ağırlık noktaları da yok. Yani yaşanmaz bir yer haline gelirdi. Bu kesin bir bilgi. Şimdi <laughs> hal böyle olduğu halde bunu bu az bu Kur'an'da da yazar. Üç farklı yerde yazıyor hem de. E, bu, bu açıdan bir mucizedir. Çünkü bu daha yeni keşfedilmiş. Dağların yapısı, e, tektonik te-, levhaların hareketi, depremlerin oluş şekli falan yaklaşık son yüz yıl içerisinde ke-, keşfedilmiş bilgiler. E, biz bunları daha yeni öğreniyoruz ama Kur'an'da üç farklı yerde çok açıkça bu husus belirtiliyor. Çok açıkça vurgulayarak, sıfır tereddüt. Çok net bir şekilde belirtiliyor. Bu aslında bir mucize içerir. Zaten <laughs> Kur'an'da nerede mucize varsa e, ateistlerin yahut da gayrimüslimlerin e, şöyle bir yaklaşım tarzı vardır. Tam mucize olan yerde bilimsel hata var derler onun üstünü kapatmak için. E, kafir kelimesi zaten üstünü örten demektir. Üstünü örtmek için böyle yaparlar. Şimdi bunun bir örneğini göreceğiz. Mesela Celal Şengör. Ne dedi Celal Şengör? <laughs> Dedi ki dağlar dedi depremi engelliyormuş dedi. Bu adam, bu adam bir de bu alanda profesör. Bak şimdi bak. Dağlar dedi depremi engelliyormuş dedi. Halbuki dedi <laughs> en yük, en şiddetli depremler dağlarda olur dedi. Öyle şey mi olur dedi. Şimdi bu söz tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla bir cerbeze şeklidir. Söylediği söz gerçekten doğru fakat kastettiği mana tamamen yanlış. Söylediği söz yani depremler en çok dağlarda olur. Doğru. Fakat bu dağların depremi engellemediği anlamına kesinlikle gelmez. Tam tersi, dağlar zaten deprem bölgelerinde oluştuğu için enerji oradan boşalarak depremi engelliyor. Ama bak ne yapıyor? Burada bir cerbeze yapıyor. Yani en çok diyor depremler dağlarda oluşur kardeşim. Nasıl dağlar depremi engelliyormuş diyor. Bu aynı şuna benziyor. Şimdi itfaiye görüyorsunuz. İtfaiye nerelerde olur? Yangın bölgelerinde olur değil mi? E şimdi birisi dese ki Celal Şengör gibi. Kim demiş canım itfaiyenin yangını söndürdüğünü? Nerede yangın varsa orada itfaiye var. <laughs> Dese çok saçma konuşmuş olur değil mi? Konuyu bilen birisi açısından. İşte burada Celal Şengör aynısını yapıyor. Ve bunu kasıtlı olarak yapıyor. Yani e, kendi bilgisini, kendi makamını kullanmak suretiyle, insanların da cehaletini kullanmak suretiyle bilgiyi ufakça bir ters yüz ederek insanlara sunum yapıyor. Dolayısıyla söylediği söz yanlış değil, doğru söylüyor ama kastettiği mana yanlış. Yani orada işte Kur'an'da yanlış yazdığını, depremin dağları engellemediğini kastetmeye çalışıyor. Kesinlikle öyle değil. Tam tersi zaten depremler fay kırıklarında, dağlık bölgelerde olduğu için dağlar depremi engelliyor. Çünkü enerji oradan boşalmış oluyor. Birincisi bu.
İkincisi de şunu söylüyor. Bak gene, gene bir yanlış. Gene bir yanlış geliyor. Yine başka bir videoda benzer şekilde şöyle diyor. Kur'an'da diyor e, de dağların depremi engellediği bilgisi yazar diyor. Tamamen yanlış diyor. Tam tersi diyor. Tam tersi diyor. Tam tersi derken ne demek istiyor? Aslında diyor dağlar zaten deprem neticesinde oluşur. Nasıl engellesin diyor. Bak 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 gene söylediği söz doğru ama yine kastettiği mana yanlış. Gerçekten doğru, dağlar deprem neticesinde oluşur ama depremi de engellerler. Yani <laughs> e, kaldı ki bir de izostatik denge meselesi var. Yani o dağın ağırlığı itibariyle orayı da bilerek es geçiyor. Ağırlığı itibariyle depremi sönümlemesi var. Çok ağır bir kütle olduğu için hani yer kırılmasının ve depremin oluşmasının haricinde oluştuktan sonra sarsıntıyı azaltıyor yani. Doğrudan doğruya azaltıyor. Bak buradan da bahsetmiyor. O yüzden kardeşler, arkadaşlar bu işlerde böyle biraz oyunlar dönüyor. Yani birisi çıkıyor, bir profesör ee, birkaç cümle söylüyor. Ondan sonra bunun görüşünde olanlar da bunu böyle videolarda yayınlıyorlar sağda solda. Bak Kur'an'da hata bulduk. Çok dikkatinizi çekecek altın bir cümle söylüyorum. Nerede Kur'an'da bilimsel hata var diyorlarsa onun altından mucize çıkıyor. Bunun çok benzerleri var. Sonraki videolarda anlatacağım. İşte suların karışmaması Kur'an'da yazıyor. Evrenin genişlememesi, genişlemesi, demirin inmesi. Ya, o kadar çok var ki. Ve buraları hep böyle bilimsel hata diyerek üstünü örtmeye çalışıyorlar. Yemeyin kardeşler. Dümdüz yalan söylüyorlar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.